Kafkas halklarının geleneksel damak lezzeti olan Hınkal Bursalılarla buluşuyor. Tarihi Fidan Han'da Bursalıların beğenisine sunulan yüz elli yıllık lezzet büyük ilgi görüyor. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Ayşe Mert'tir. yirmi iki yıldır çarşı esnafıyız. Ee, bekarlığım geçti, evlendim, çocuğum oldu. Hep bu çarşıdaydım ama giyim sektöründeydik. Nasip oldu, böyle bir hayallerimi gerçekleştirdi kardeşim sağ olsun. Ee, iki kardeş, biz bu işi başladık. Serap Ömür'le birlikte yapıyoruz bu işi. Ve hayallerimizdi, hayallerimizi gerçekleştirdik. Bunun için çok sevinçliyiz. Ee, özel kendimize ait spesiyeller yapıyoruz. Sizin de e, tattığınız üzere hınkal yapıyoruz. Çiğ börek, gözleme, mantı. Sabah kahvaltı veriyoruz. Menemenlerimiz, yumurtalarımız, e, bu gibi çeşitlerimiz var. Özellikle de hınkalı vurgulamak istiyorum. E, bu bir Dağıstan mantısıdır. Gerçi Çerkezler de sahiplenmiş durumda şu anda. Fakat e, bu hınkalı Kafkasya'dan gelmiş bir mantı. Çok herkes bilmez bunu. Ben de halalarımdan e, öğrendim. Bize özel olduğunu söylediler ama ben bu ara daha çok yaygın görüyorum her yerde. Herkes Instagram'da özellikle çok fazla dolaşıyor. Ben de bunu yaptığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Ve onu da bu Ömür Kafe'ye koyduk. E, bilenler daha çok hınkal yemeye geliyorlar. E, ama daha çok yaygınlaşacağını düşünüyorum bunun. Şu anda çok herkes bilmiyor olabilir. İşte sizin sayenizde belki e, herkese göstermiş olduk. Hınkal yapımı önce bir hamur tutulur. E, bu mantı hamuru gibidir, yumuşak olur. Büyük bir beze açıldıktan sonra bir, böyle bir kalıp yardımıyla, büyükçe bir e, kapak yardımıyla kesilir. Sonra onun içine harcı konularak saç örgü şeklinde örülür. Biraz farklıdır bu diğer mantılardan, biraz el becerisi gerektirir bunu. E, kapaması bu şekildedir. Sonra onu kaynamış suyun içine atarak e, haşlamaya bırakılır. Hepsi zaten e, piştiğinde yukarı yüz üstüne çıkar, suyun üzerine çıkar, şişer ve oradan kendini ben piştim diye söyler. Sonra onu süzgeç yardımıyla alırız, servis tabağına koyarız. Yoğurdunu ve tereyağını üzerine gezdirerek servis yaparız. Kafkasya'dan e, gelmiş bir yöresel bir yemek. Mantısı oranın biraz farklı. İçinde mantıdan özel ayıran kıymasının ekşi olması, limonla karışım olması.
Bu orijinalinde e, benim büyüklerim çorba ile birlikte yapıyorlardı onu. Çor- Biz şimdi sarımsaklı yoğurt falan koyuyoruz üzerine, tereyağı koyuyoruz ama orijinalinde e, çorbasıyla birlikte yeniyordu. Ama ben o sunumu çok herkes beğenmiyor diye size yoğurtlu ve sarımsaklı yoğurtlu yapmayı tercih ettim tereyağıyla. Ama arzu ederlerse diğer çorbasıyla da birlikte yapabiliriz. Kafkas mantısı olarak biliyoruz ve güzel bir de tadı var. Herkesi bekleriz.
Peki geri dönüşler nasıl oluyor Hınkal yedikten sonra?
Zaten bunu bilenler istiyor şu anda. Bütün benim eşim, dostum, akrabalarım işte özellikle Hınkal yemeye geliyorlar. Ee, ama işte sizin sayenizde bilmeyenler de tatmak isteyecektir.